Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mini Game ile birlikteyiz. Hemen play deyip oyunu başlatıyorum arkadaşlar. Bir dakika süremiz var yine. Sanırım yaptık. Şöyle anahtarımızı çıkarttık arkadaşlar. Ve 91. anahtardayız. Bugün şunları tamamlayacağız. 4'er tane. 16 da buradan gelecek. Arkadaşlar sizler de anahtara ihtiyacınız olduğu zaman Telegram grubuna gelip şöyle göstereyim. Telegram grubuma gelip arkadaşlar böyle son paylaşımın altına yorumlar yapabilirsiniz. Burada ihtiyacınız olan anahtarları da belirtebilirsiniz. Fazla olan arkadaşlarım da gönderiyor buradan. Ben de gördükçe arkadaşlar gönderim yapıyorum özelden. Sadece atıyorum bana klon anahtarı lazım demeniz yeterli. 4 tane bir oyunun anahtarını göndereceğim arkadaşlar her bir iki kişiye. O yüzden hepinizi buraya da beklerim. Birlikte birbirimize karşı destek olmuş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.